Videoda da kullanacağım bu müziği. Nasıl olmuş sizce bu müziği? Nasıl olmuş sizce müzik? Bunu ben yaptım bu arada. Aksini iddia eden de ne bileyim yani. Evet, kendim yaptığım müziği bulamıyorum. Evet. Nerede lan benim müziğim? Şimdi bir dakika açacağım, bir sakin olun. Enes ne gülüyorsun lan? Ben yaptım oğlum. Allah Allah. Adama gülüyor. Manyak mıdır nedir? Allah. Müzik yok lan, vay anasını. Bir dakika dur, müziği göstereceğim size. Ya da dur, müziği dinlettireceğim. Ühürü. <sighs> Şimdi arkadaşlar müziği bir dinlettireyim. Ama çok iyi ya chat. Öyle böyle bir müzik değil bu arada ya. Bu müziği duyanlar orada çok şanslı. Aha geldi. Hatta video ile beraber göstereyim. Niye böyle izletiyorum ki size? Dur videoyu da göstereyim. Videonun sadece ilk iki dakikasını izleteceğim arkadaşlar. Yarınki videonun ilk iki dakikası spoiler.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dakika dur, nasıl gösterebilirim onu? Bir dakika. Stüdyo. Göstersem mi ya? Serhat ne diyorsun? Gösterelim baba ya. Bu insanlar görsün videoyu ya. Baba, bu insanların hakkı var. Görsünler dur. Göstereyim mi? Ha ne oldu? Göstermeyeceğim. O zaman açıyorum, bir iki dakika izleyin. Bak müziğe bak sadece.
Big way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, sing for the dream may coming through. Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
Yeter. Yeter. Video sekiz dakikalık, dokuz dakikalık video. Yeter bu kadar hocam. Arkadaşlar bu kadar spoiler yeter. Artık daha spoiler veremem. Şarkı ilerleyen safhalarda daha da güzelleşiyor bu arada. Bir dakika, değişiklikleri kaydet. Okey. <clears throat> Şarkı ilerleyen dakikalarda daha da iyi oluyor bu arada. Şarkı ilerleyen dakikalarda daha da iyi oluyor kesinlikle yani. O mük mük plus mük. <clears throat> Görüntü şeyden dolayı ya. Görüntü daha güzel. Merak etmeyin. Neyse dur. Play kodu çekilişi var, haberiniz olsun. O yüzden e, Nonolay'dan beni takip etmeyi unutmayın. Nonolay'dan takip ederek e, çekilişe katılabilirsiniz efendim. Haberiniz olsun. Çekiliş de az sonra başlar. elli liralık Google Play kodu çekilişi. Bu arada Discord'daki çekilişlere katılıyor musunuz arkadaşlar? Discord'da her hafta iki yüz liralık neredeyse Google Play kodu dağıtıyoruz. Bir sürü insan kazanıyor Discord'da. Discord'a gelmediyseniz de herhangi bir videomun altında Discord sunucumun linki var. Tıklayın gelin abi. Mutlaka gelin Discord'da da. Discord'da da çünkü büyük çekilişler oluyor. Haberiniz ola. Oha burada usta şey silinmiş. Niye mi ki öyle oldu ki yani? Ben katılıyorum demiş Agent. Adamsın o zaman. Ya ben bu kulaklıktan bıktım ya. Bana birisi kulaklık alsın ya. P P O P abi demiş. Evet, profili değiştirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Profilimi değiştirdim. Nonolay'daki profili. Artık bu arkadaşlar bizim amblem. Anladın mı? Ben denilince akla bu logo gelsin. Usta logosu. Her yerde bu logo var. Facebook'a bunu koydum. Instagram'a koydum. YouTube'da var. Nonolay'da var. Ne bileyim. Başka neresi var? Her yerde bu var ya. Anladın mı? Her yerde bu logo var. <laughs> Abi altı yüz iki bin abone özel çekiliş yapıyor. Hey sen Celivo bok gibi demiş. Kendi profiline bakalım bir sanırım. Evet mesela bok gibi diyen arkadaşımızın profiline bakalım. Üf. Kanka bu profil ne ya? Mükemmel lan. Oğlum bunu nasıl yaptın? Bunu, bunu söyle. Evet, bizim profilimizi beğenmeyen adamın profiline bakın arkadaşlar. Bravo. Çıkacak mı? İçime kalkacak mı? Öyle açacak. Kanka bu arada profilin çok iyi. Ben bu kadar yapacak kadar daha profesyonelleşmedim bu arada. Özür dilerim. Ee, ya şunu yapacak kadar profesyonelleşemedik ya. Çok iyi bir profil. Tebrik ediyorum.
Bu kim lan? Gelene iki bin taş. Takip ettiklerine bakıldığında kaç I Q olduğunu kardeşimizin de öğrenmiş oluyorum. Gelene iki bin taşa vay be. Gelen iki bin taş, bir de bunu takip etmiş. Aga be. Bunu bana yazan çocuk çok sıkıntı bu arada. Çok seni var ya şeker verip kandırırlar kanka, dikkat et takip ettiklerine. Gelene iki bin taş. Aga be. Aldı, kaç kere aldın iki bin taş? Söyle bakayım. Abi yemin ediyorum her gittiğimde iki bin taş veriyor çocuk ya. Mükemmel abi. Her yayına girdiğimde iki bin taşı laps alıp çıkıyorum. Mükemmel zeka ya. üç yüz I Q be. Takibe devam kanka. Git onun yayınına. <laughs> Bir takip ediyor. Görüyorsun, takip ediyor. Aga be. Aga be. Türkiye'deki en iyi oyuncu kim? Bence Türkiye'deki en iyi oyuncu Sam Bentley'dir. Kesinlikle yani. Açık ara. Tabii. Eski P P'm de güzeldi. Eski P P'nin neresi güzeldi lan? Oğlum beş senelik profil fotoğrafı. Ben ben değilim anasını. Bir tane çocuk yapmıştı.